Elis sabah odasında neşeyle uyanır, yatağından atlar ve etrafa saçılmış yıldız tozları hafifçe havalanır. Gardırobunu açtığında içeride gizemli mor bir ışık titreşir ve parıltıların arasından minik bir kapı şekillenerek büyülü bir portala dönüşür. Merakla elini uzatan Elis, ışığın içine çekilerek rengarenk bir tünelde süzülür ve bir anda Eyfel Kulesi'nin tepesinde Paris'in altın sabahının üzerinde belirir. Şehri hayranlıkla izlerken arkasında portal yeniden ışıldar ve onu çiçek kokuları eşliğinde Tac Mahal bahçesine taşır. Burada gülen kadınlar ona parlayan bir elma uzatır. Elma ışıldayıp yeni bir portalı açtığında Alice kendini İstanbul'un Galata Kulesi'nin yanında bulur ve tepedeki pencereden Rapunzel'in uzun saçlarını sarkıtıp ona el salladığını görür. Rapunzel saçlarını ona verir. Kule duvarında açılan bir başka parlak kapı onu pamuk şeker kokularıyla Disneyland'a götürür. Konuşan tavşan, uçan gülümseyen kedi ve büyük sevimli tırtıl ona parıltılı hediyeler verir. Tırtılın verdiği kristal ışıldayıp son bir portal oluşturur ve Elis bu tünelden geçerek kendi odasına yumuşak bir ışıkla geri döner. Gardırop artık sıradan görünse de bir köşesinde kalan minicik bir ışıltı kalp şeklinde dönüşerek ona veda eder. Elis, peluş oyuncağını kucaklayıp yatağına oturur, kristali yastığının altına saklar ve yaşadığı büyülü yolculuğu gülümseyerek hatırlar. Gün ışığı odayı altın bir renge boyarken Elis, en güzel maceraların bile eve, kalbinin olduğu yere dönünce anlam kazandığını fısıldar. Daha fazla hikaye için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.